ŞEMSETTİN SAMİ. Şemseddin Sami, sanatını topluma adamış, Tanzimat devrinin milliyetçi yapısından etkilenmiş ve özellikle Tanzimat'ın dile dair önerilerini bilimsel çerçeveye taşımış, önemli bir dil bilimci ve edebiyatçıdır. elli dört yıllık ömrüne, bazıları çok hacimli olmak üzere kırkın üzerinde eser sığdıran Şemseddin Sami, daha çok dilbilim alanında kaleme aldığı eserleri, sözlük ve gramer kitapları ile tanınır. Türkçülük hareketinin kültürel plandan siyasi plana taşınmasındaki ilk adımlardan olan yazar, Osmanlı Türkçesinin bir lisan değil, Batı Türklüğünün dili olduğunu beyan etmesiyle, dil çalışmalarında Ahmet Vefik Paşa ile birlikte önemli bir dönüşüm başlatır. Bugün artık değişse de uzunca süre batılı tarzda ilk telif Türk romanı kabul edilen Taaşşuk Aytalat ile Fıtnat da bu yıl yayımlanır. Yazarın ilk ve tek romanı olan eser, geleneksel anlatının da özelliklerini taşır. Eser, Tanzimat roman ve tiyatrosunun temel tezlerinden olan evlilik hürriyeti üzerine kurulur. Şemseddin Sami, bin sekiz yüz yetmiş üçte kısa ömürlü bir gazete olan Hadika'yı çıkarır. Yazarın telif tiyatrosu, Arnavut kolektif şuurunun önemli bir parçası olan yemin geleneğini işleyen Besa yahut Ahde Vefa sergilenir. Şehname kaynaklı telif piyesi Gave'yi yayımlar. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Mihran Efendi ile Cep Kütüphanesi adlı bir yayın dizisi oluşturur ve hacmi küçük, içtimai ve felsefi ansiklopedik kitaplar yayımlar. Kolay ulaşılabilir ve ucuz olan bu metin serisine Ebüzziya Tevfik, Beşir Fuat, Ahmet Rasim de destek verir ve seriden otuz cildin üzerinde eser çıkar. Osmanlı devrinin son ve en iyi Fransızca sözlüğü kabul edilen Kamus-ı Fransevi'yi yayımlar. bin sekiz yüz doksan sekizde Kamus-ı Arabi'yi tertip eder ve ilk cildini yayımlar.